Güç fantezisi yapabildiğimiz oyunları oynamak gerçekten çok zevkli oluyor. Sizden güçlü bir tane bile düşman olmaması ve hemen hemen hepsini tek hamlede doğrayabiliyor olmak çok güzel hissettiriyor. Ve bugün de sizlerle güç fantezisi denince akla ilk gelen isimlerden olan Prototype oyunu incelemesini yapacağım. Benim Prototype ile tanışmam ikinci oyun ile olmuştu. O zamanlar çok sevdiğim bir arkadaşımın evine gitmiştim ve abisi de dizüstü bilgisayarını televizyona bağlamış bir şekilde Prototype 2 oynuyordu. Ve arkadaşlar, ilk görüşte aşka inanır mısınız? Oyuna adeta tutulmuştum. Çok rahat hareketleriyle bir o binanın çatısından diğerine atlayışı, kollarını değişik silah aletlerini çevirerek düşmanları ve canavarları ile savaşması, insanları emerek onların kılığına girebilmek vesaire gerçekten çok hoşuma gitmişti. Hemen o abiden oyunun ismini öğrenmiştim ve bir kağıda yazmıştım. Bir gün elbet oynayacaktım. Ve oynadım da. Çavuşun infazından bir gün sonra. Sünnet olduğum vakit tabii ki de babamın nazlısı olmuştum ve ne istersem yapacak durumdaydı. Gök kubbeyi indir desem bir yolunu bulup indirebilirdi yani. Fakat ben tercihimi Prototype'ın ilk oyununu istemekten yana kullanmıştım. Bilgisayarımı korsan film, dizi, oyun ve müzik yükleyen bir yere götürdüler, yüklediler ve getirdiler. Ve ben Prototype ile beraber sistemin yetmediği oyunların kastığını öğrendim. Evet, ilk kasan oyun deneyimim Prototype'tı ve onun kastığını gören annem o gün için benim aklımda son derece yatan bir sebep söylemişti. Oyun bilgisayarına alışık değil. Biraz oynadıktan sonra bilgisayarın oyuna alışacak ve kasmayı bırakacak demişti. Ve ben saatlerce oynamama rağmen o kasma hiç gitmedi. Ben de kasa kasa bir sürü saatimi gömdüm oyuna. Bir de şöyle bir sıkıntısı vardı oyunun. Normalde DirectX kurmadığım zaman oyunlar açılmazdı. Fakat Prototype'de DirectX kurmadığımız vakit oyun açılıyor ama sesler gelmiyordu. Ben de bilmediğim için oyunda bozukluk var zannetmiştim. Bir süre sessiz bir şekilde oynadıktan sonra sessizlikten sıkılmış ve arkaya o zamanlar yeni keşfettiğim üstad rap sanatçılarından Sagopa Kajmer'in şarkılarını açıp oynamaya başlamıştım. O şarkılara bir o çatıdan bir o çatıya atlamak, düşman doğramak çok keyif veriyordu bana. Ondan seneler seneler sonra, yani bir 7-8 sene sonra PlayStation 3 ve Prototype 1 ve 2 almıştım. İkinci oyun hala çalışıyor da ilk oyun bozulmuştu ben bitirdikten sonra. Nedenini bilmiyorum. Prototype ile olan geçmişimi anlattığıma göre hikayeyi incelemeye başlayabiliriz. Alex Mercer bir laboratuvarda deney esnasında gözlerini açar. Kendini kötü hissetmektedir ve nerede olduğunu da bilmemektedir. Dışarı çıkan Alex bir grup asker tarafından kısılır ve üzerine ateş edilir. Fakat mermiler Alex'e zarar vermezler. Alex bu duruma şaşırır ama şaşkınlığı sadece onunla kalmayacaktır. Oradan kaçmak için normalde kimsenin üzerinden atlayamayacağı bir yükseklikten atlar ve askerlerden kurtulur. Ya da o öyle zanneder.
Dışarı çıktığı anda helikopter Alex'in peşine düşer. Alex kaçtığı sırada helikopter ateş eder ve Alex'in üzerine araba düşer. Alex o arabayı havada yakalayıp helikoptere fırlatır. Ondan sonra Alex yüksek bir binaya düz duvara tırmanarak çıkar. Alex oradan sonra bir ara sokakta başka bir asker tarafından kıstırılır. Alex onu tuttuğu gibi emer ve zihnini okur. Kardeşi Dana Mercer'a baskın düzenlenecektir. Alex hemen olay yerine intikal edip kardeşini kurtarır. Alex hafızasını kaybetmiştir ve geçmişiyle ilgili pek bir şey hatırlamamaktadır. Alex'in bundan sonraki amacı hem ona bu virüsü veren kişiyi bulmak hem de hafızasını geri kazanmaktır. Prototype'ın hikayesi öyle çok da iyi bir hikaye değil açıkçası. Klişe bir salgın hikayesini süper güçleri olan bir adama eklemişler. Olay örgüsü sizleri şaşırtmıyor. Benim sevdiğim bir konsept olan hikayeyi ortasından başlatıp sonra da başa döndürme mevzusu var. Fakat burada onu yapamamışlar. Bir sürpriz yapmaya çalışmışlar ama oyunun karakterleri kötü olduğu için o sürprize pek de şaşıramıyorsunuz. Karakterlere gelecek olursak Alex'i ben şahsen beğenirim. Çok derin bir karakter değil kesinlikle ama aşırı yüzeysel de değil. Biraz daha üzerine düşünseymiş muazzam bir karakter ortaya çıkabilirmiş. Alex idare eder bir karakter ama diğer karakterler neredeyse kişiliksiz. Bu da Alex'in diğer karakterler ile olan etkileşimini bir hayli düşürüyor. Oyun bittikten sonra aklınızda Alex'ten başka bir isim kalmıyor. Hikaye anlatımında bir de zihin okuma sekansları var. Belli başlı karakterleri emerseniz onların zihinlerini okuyabiliyorsunuz. Aslında bunu çok iyi kullansalardı gerçekten de ortaya iyi bir hikaye çıkabilirdi ama maalesef ki çok kötü kullanmışlar. Ne olup bittiğini anlamıyorsunuz. Kısacası hikayeyi ben beğenmedim. Zaten Prototype'ın asıl parladığı yer hikayesi de değil, oynanışı. Hikayeden yeteri kadar ve hak ettiği kadar bahsettiğime göre oynanışa geçebiliriz. Prototype güç fantezisi oyunlar arasında benim en sevdiğim kesinlikle. Ve en sevdiğim olmasının en büyük sebebi de ana mekaniklerinin çok sağlam olması. Ben bu ana mekanikleri iki başlık altında değerlendirmek istiyorum. Savaş mekanikleri ve seyahat mekanikleri olarak. Seyahat mekanikleriyle başlamak istiyorum ve şahsen bu oyunun seyahat mekaniklerine bayılıyorum. Hızlı koşmak, binalara tırmanmak, çatıdan çatıya atlamak, havada ileri doğru atılarak ulaşmaya çalıştığınız noktaya yaklaşmak, havada süzülmek falan çok keyifli. Ve bunları kesintisiz bir şekilde birbirleriyle birleştirerek yapınca daha da keyifli oluyor. Bu özellikleri bir de karakter geliştirme ekranına geliştirebiliyor olmak oyunun sıkıcılaşmasının önüne geçiyor. Oyunda ilerledikçe Alex daha hızlı koşuyor, daha yükseğe zıplıyor, havada iki kere ileri atılabiliyor, süzülebiliyor. Tabi bu gelişme sadece seyahat mekanikleriyle sınırlı değil. Savaş mekaniklerini de geliştirebiliyorsunuz ama o konuya şimdi değinmeyeceğim. Oyunda sadece Alex'i koşturarak seyahat etmek zorunda değilsiniz. Tank ve helikopter de kullanabilirsiniz. Ama onları kullanacak bir sebep bulabilirsiniz. Tank da helikopter de seyahat etmek için çok da uygun araçlar değiller. Çünkü çok hantallar. Onlarla bir yerden bir yere gitmek canınızı sıkabilir. Zaten o araçların da koyulma amacı seyahat etmek değil, saldırı yapmak. Tank ve helikopter ağır silahlarla donatılmış birer yıkım canavarı adeta. Ve sadece tanklar ile helikopterleri kullanarak alt edebileceğiniz bir düşman çeşidi var. Binalar. Oyunda isterseniz hastalıklı binaları yok ederek o bölgedeki salgını azaltabilirsiniz. Dilerseniz askeri binaları yerle bir ederek o bölgedeki hastalığı arttırabilirsiniz. Ben şahsen oynarken hiç askeri bina yıktığımı hatırlamıyorum. Yapmışsam zaten görüyorsunuzdur ekranlarda. Çok da hastalıklı bina yıktığım söylenemez ama. Görev yık derse yıktım sadece.
Oynanışa da pek bir etkisi olmadığı için uğraşasım gelmedi açıkçası. E madem taşlarla savaş mekaniklerine girdik, onlarla devam edelim. Prototype'da savaşmak gerçekten de çok keyifli. Büyük düşmanların çok iyi değil ama insanların ve zombilerin vuruş hissiyatı muazzam. Alex'in vurduğu açıya göre vücutlar parçalanıyor ve bu gerçekten de oynarken çok keyif veriyor. Alex'in çıplak elleri bile çok güçlü durumda. Tek yumrukla askerleri öldürebiliyor. Ama diğer silahlar varken yumrukları kullanmanız için hiçbir sebep yok. Alex ellerini pençeye, balyoza, kılıca, kırbaca ve çelik yumruğa dönüştürebiliyor. Ve bunlarla düşmanları öldürmek gerçekten çok keyifli. Pençeler insan olan düşmanları hızlı hızlı doğramada çok iyi iş görüyor. Fakat büyük düşmanlar da o kadar iyi değiller. Hızlılar ama yüksek hasar vuramıyorlar. Balyozlar özellikle tanklara karşı çok etkililer. Küçük bir grup etrafınızı sarınca da alan hasarı vurarak etrafınızdaki düşmanları temizlemenize olanak sağlıyor. Kılıç aralarında en sevdiğim silah. Hem küçük boyutlu düşmanlara, hem büyük boyutlu düşmanlara, hem de tanklara karşı en iyi saldırıyı bu silah yapıyor. Özellikle yukarıdan düşmanınızın üzerine bununla atlarsanız çok büyük hasar vurabilirsiniz. Kırbaç aralarında en iyi alan hasarı vuran silah. Etrafınızı askerler çevirdiği vakit kırbacı kullanarak saniyeler içerisinde etrafınızı kan gölüne çevirebilirsiniz. Aynı zamanda havadaki bir helikoptere binebilir, uzaktaki bir düşmanı yanınıza çekebilirsiniz. Çelik yumruklarla hızlı ve güçlü yumruklar atabilirsiniz. Araçları vesaire daha uzaklara fırlatabilirsiniz. Aralarında en az kullandığım silah budur. Ayrıca tüm silahların ikinci bir vuruşu daha var. Yumrukları aldığınız vakit tekme atabiliyorsunuz. Pençe yerden daha büyük pençe çıkartıyor. Balyoz daha güçlü bir vuruş yapıyor. Bıçak hızlı hızlı 4 adet vuruş yapıyor. Kırbaç uzak mesafeye tek vuruşluk saldırı yapıyor. Çelik yumruklar ise yumruktaki gibi tekme atıyor sadece. Ona ayrıyeten bir şey yapmamışlar. Alex'in iki tane de zırhı var. Biri kalkan, diğeri tüm vücudunu kaplayan bir zırh. Kalkan sadece önden gelen saldırıları engellerken vücut zırhı tüm saldırıların bir kısmını engelliyor. Ama ağır bir zırh olduğu için takla atamıyorsunuz. Termal bakışlar var. Hastalıkları falan tespit ediyor ama tam olarak neye yaradığını anlamadım. Büyük alan hasarı vuran iki adet de saldırımız var. Can barını iyice doldurduğunuz vakit mavi bir şerit çıkıyor. Bu alan hasarını yapabilmek için o mavi şeritin dolu olması gerekiyor. Bu saldırılardan biri Alex'in vücudundan dokunaçlar çıkararak etrafta ne var ne yoksa yok etmesi. Bir diğeri de yerden dev dikenler çıkarması. Aralarında benim en sevdiğim dokunaçlar kesinlikle. Her yöne hasar verebildiği için çok işe yarıyor. Ana mekanikler çeşitli bir oyun Prototype. Bir de bunlara karakter gelişim ekranında geliştirebiliyor oluşunuz ayrı güzel. Ve bu geliştirmeler sadece sayısal veri olarak gelişmiyor. Yeni hareketler de katıyor. Oynarken gerçekten de geliştiğinizi hissediyorsunuz. Oyunun büyük kapışmalarına gelecek olursak onların maalesef ki pek de iyi olduğunu söyleyemem. İlk büyük kapışma zaten oyunun başında da doğradığımız yaratığın canının arttırılmış hali. Ama çok şükür ki sadece bir tane öyle büyük kapışma var. Gerisi kendilerine has büyük kapışmalar.
Specialist Cross ilk yaptığımız büyük kapışma ve çok da iyi olmasa da keyifliydi. Ona çok yaklaşırsak elektroşok veriyordu ve habire bomba atıyordu. Supreme Hunter ile kapıştığımız yerde aynı Specialist Cross ile yaptığımız kapışmanın olduğu yere benziyordu. Supreme Hunter güçlüydü ve kapışması da keyifliydi. Elizabeth Greene ile olan savaş ise benim aralarında en sevmediğim büyük kapışmaydı. Gereksiz uzun ve sıkıcıydı. Belli yerlerine vurduktan sonra güçten düşüyordu. O gücünü toplarken de bize canı düşebilmek için belirli bir noktaya vuruyordu. Sonra o gücünü topluyordu ve tekrardan aynı şeyleri yapıyordu. Ayrıyeten zor da oluşu bu büyük kapışmayı işkence haline getiriyordu. Son büyük kapışmayı da yine Supreme Hunter ile yapıyorduk. Daha güçlü ve daha agresif haliyle. Bunun da üzerine süre sınırımızın oluşu ortamı daha da geriyordu. Şahsen benim en sevdiğim büyük kapışma Supreme Hunter'ın ikinci fazıyla yaptığımız o son büyük kapışmaydı. Büyük kapışmalar ortalama kalitedeydi. Böyle dişe diş, Alex'in gücüne bir büyük kapışma olmadı maalesef. Olsaydı gerçekten de tadından yenmezdi. Bölüm tasarımına bakacak olursak yapımcılar New York'u çok güzel tasarlamışlar. Times Meydanı, Central Park vesaire çok güzel tasarlanmış. Fakat iç mekanlar öyle değil maalesef. Özellikle bu kırmızı turuncu enfekte yuvaların tasarımından nefret ediyorum. Askeri bölgelerin de iç tasarımı güzel değil. Keşke iç mekan tasarımının da üzerine biraz düşselermiş. Açık dünyada bol bol etkinlik var. Hızlıca bir noktadan diğerine gitmek, belirli bir süre içinde belirli bir silahla belirli düşmanları yok etmek, yüksek atlama yaparak deliği tutturmaya çalışmak, yaratıklar ve insanlar arasında savaşta insanların kazanmasını sağlamak gibi güzel etkinlikler var. Ana hikayeden sıkıldığınız vakit biraz bunlarla vakit geçirebilirsiniz. Yapay zekaya bakacak olursak orası çok ama çok kötü. Yanında uçuyorum, kaçıyorum ama tık yok. Onlara zarar vermedim ya da gözlerinin önünde kılık değiştirmediğim sürece düşman olduğumu anlamıyorlar. Gizli öldürme de var oyunda ve şöyle bir saçmalığı var. Adamlar yapay zekayı öyle kasmamış ki eğer gizli öldürme yapacağınız vakit sizi gören biri varsa o gizli öldürmeyi yapamıyorsunuz. Şaka gibi. Oynanıştan da bahsettiğime göre teknik tarafa gelebiliriz. Grafikler dönemi için iyi. Yine 2007-2012 arası tüm oyunlarda olan o turuncu filtre bu oyunda da mevcut. Optimizasyon ise bok gibi. Bok gibi biraz hafif kaldı ama yapacak bir şey yok. Para verip satın aldığınız oyunu açıp oynayabilmek bile apayrı bir sınav ya. Oyunu açtığınız zaman fark ediyorsunuz ki oyun 640 x 480 çözünürlükte açılıyor. Gidip çözünürlüğü değiştireyim diyorsunuz ve o da ne? 1280 x 800'ün üstündeki çözünürlükler yok. Hele bir oyuna gireyim sonra düzeltirim deyip oyuna girmeye çalışıyorsunuz ve oyun çöküyor. Gidip topluluktan oyunu düzeltip geliyorsunuz ve bu sefer de oyun 18 FPS çalışıyor. 18. Bakın, bırakın 30'u, 25 bile değil. 18. Küçükken bilgisayarım yüzünden kastığını düşündüm ama şimdi anlıyorum ki sorun oyundaymış. Bir de onu araştırıp düzelttiğiniz vakit artık oynayabilirsiniz. Ben bu tür şeyler ile uğraşırken keyif alıyorum. Yalan yok. Ama bu demek değildir ki direkt oyuna girmektense bunu tercih ediyorum. Eğer oyuna para vermişsem ve siz de utanmadan 15 senelik oyunu 20 dolardan satıyorsanız bir zahmet düzeltin şunları. Ama yok. Yine hayranlar düzeltiyor her şeyi.
İyisiyle kötüsüyle Prototype benim için yeri hep özel bir oyun olarak kalacaktır. Son oynayışımda da bana bayağı keyif vermişti. Bir tek hikayesi kötüydü ve optimizasyonu rezaletti. Ve benim Prototype'a puanım 750 mililitre. Hadi görüşürüz.